Biz ona karışamayız yani.
Tecrübeli yani senelerini vermiş.
Onlara
Tecrübeli de olsa bütün il teşkilatı batır.
Bir süredir Uludağ ile ilgili farklı kurumlarla, Doğader'le, Bursa Ormancılar Derneği, Baro'yla, Tarım Orkamsen'le yürüttüğümüz bir mücadele vardı alan başkanlığına karşı. Maalesef burada sonuç alamadık ama mücadelemiz devam ediyor. Hukuksal olarak ne gerekiyorsa yapılıyor. Bu süreçte de şimdi halihazırda yeni bir gündem Peyzaj Mimarları Odamızın da refleksiyle ortaya kondu. Maalesef farklı etkinliklerle yine korumaya çalıştığımız, yine doğasıyla, canlısıyla, habitatıyla, her şeyle korumaya çalıştığımız ve yine tehlike barındırdığını düşündüğümüz bir takım etkinliklerle ilgili basın açıklaması yapacağız. İzin verirseniz ben Peyzaj Mimarları Odası Başkanımız Fulya Hanım'a sözü bırakacağım. O açıklamayı okusun diye sonra soru cevap alacağız.
Teşekkürler. Basına ve kamuoyuna. Uludağ, büyüleyici manzaraları, geniş ormanlık alanları, zengin bitki örtüsü ve benzersiz ekosistemleriyle yıllar boyunca araştırmacıların ilgi odağında bulunmuştur. Henüz Milli Park ilan edilmeden önce bile Avrupalı araştırmacılar tarafından yoğun şekilde ziyaret edilmiş bir açık hava botanik müzesi olarak nitelendirilmiştir. Uludağ'ın 150 günden fazla karla kaplı olması kış turizmi amacıyla kullanılmasının önünü açmıştır. 1933'e kadar dayanan bu hikaye Uludağ'ın 1961'de Milli Park ilan edilmesiyle devam etmiştir. 1970'lerde yapılaşma hızlanmış, 1986'da ise ikinci oteller bölgesine onay verilmiştir. Dünyada hiçbir milli park yoktur ki içinden vinçler, beton mikserleri eksik olmasın. Ne yazık ki Uludağ bu açıdan da eşsiz bir milli park olmuştur. Görüldüğü gibi milli park olarak bile koruyamadığımız Uludağ, 2015'ten bu yana Uludağ Müzik Festivali'ne ev sahipliği yapmaktadır. Ülke çapında büyük üne sahip sanatçıların konser verdiği bu etkinlik bu kısım şöyle olabilir. Etkinliğin ortaya çıkardığı antropojenik etkiler, ışık kirliliği, gürültü kirliliği, kimyasal kirlilik, çevre kirliliği ve benzeri, flora ve fauna üzerinde geri döndürülemez zararlara yol açacaktır. Konserler çok önemli rekreatif etkinliklerdir. Bizim endişemiz elbette yalnızca bu etkinliğin mekanına ilişkindir. Dünyada özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı milli parklarda son derece kontrollü müzik festivalleri yapılmaktadır. Ancak bu etkinliklerde kişilerin alana ulaşımı, sınırlı bilet sayısı ile kontrol edilen taşıma kapasitesi, insanların ihtiyaçlarını gidermeye yönelik geçici altyapı üniteleri ve milli park içindeki gürültünün ve diğer yaratacağı etkiler koruma kullanım dengesi gözetilerek yapılmaktadır. Ayrıca bu etkinlikler milli park zonlarının en dış halkasında gerçekleşmektedir.
Uludağ'ın hassas ekosistemi zaten turizm gibi kültürel bir olgu nedeniyle sistematik olarak yıllar boyunca zarar görmektedir. Festival gibi ekolojik ayak izi son derece yüksek etkinlikler için Uludağ'ın tercih edilmemesi gerekmektedir. Biz aşağıdaki ismi yazılı olan kurumlar olarak konuyla ilgili görüşümüzü basının, organizatörlerin ve halkımızın ilgisine sunarız. Türkiye Mühendis Mimar Odaları Birliği, Bursa İl Koordinasyon Kurulu, KESK'e bağlı Tarım Orkamsen Bursa Şubesi, Doğader, Bursa, Türkiye Ormancılar Derneği, Bursa Barosu.